Merhaba dostlar. Yeni eğitim videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi eğitim videomuza geçmeden önce kısa bir bilgi vereceğim kendimle alakalı. Yani uzun zamandan beri ben niye video çekmiyorum? Kanalı niye bu kadar aksattım? beş ay gibi bir süreden bahsediyoruz. Ben bu sürede ne yaptım? Onlardan kısaca bahsedeceğim. Ama eğer ki bu kısmı dinlemek istemiyorsanız, merak etmek istemiyorsanız şu an aşağıya bir süre bıraktım. O süreye sardırırsanız kısa bilgiyi alabilirsiniz. Zaten çok fazla uzun bir konu değil, çok karışık bir konu değil. Bu benim beş ay sonraki hani ilk videom olduğu için biraz böyle hem kendimden bahsedeyim dedim, hem de kısa bir bilgi vereyim dedim. Bunlardan bahsedeceğim ama dediğim gibi aşağıdaki süreye sarabilirsiniz. Şimdi beş ay oldu, ben niye bu kanala video çekmiyorum değil mi? İlk zamana geleyim. Haziran ayına. Haziran ayında şu an beni izlemiş olduğunuz ben bu webcam'in siparişini verdim. Çok güzel. Pandemi sürecindeyiz, tamam mı? Piyasada Zoom üzerinden toplantılar yapılıyor, görüşmeler yapılıyor falan derken insanlar webcamlerin üzerine biraz böyle yoğun ilgi gösterdi ve piyasada webcam kalmadı ne yazık ki. Ben bu şu anki webcam bile zar zor buldum ve çok yüksek bir miktara buldum. Yani dört yüz liralık bir webcam hani yedi yüz lira falan olmuş. Ya da atıyorum sekiz yüz liralık bir ürün iki bin liraya çıkmış falan. Piyasada webcam yoktu. Yani bütün e-ticaret sitelerine falan baktım, bulamadım yani. Hiçbirinde bulamadım. Ben de bunu sipariş verdim. Webcam geldiğinde zaten beni sıkı takip ediyorsanız, yani yıllardan beri falan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki ben bir webcam siparişi verdiğimden bahsetmiştim hikayelerimde. Webcam geldiğimde videoyu çekeceğim demiştim. E, webcam geldi. Yani yaklaşık bir dört hafta sonra artık video çekmem lazımdı. Öyle düşünüyordum. Ama sonra düşündüm ki bak finallerim bitmiş. Bütünlemeye kalmamışım. Ee, okullar kapanmış. Herhangi bir beni zorlayacak bir şey yok. Dedim ki yani bu bir iki hafta kafa istirahati yaşayayım. Oyunlar oynayayım bilgisayarda. Ya da kitap okuyayım, filmler izleyeyim falan. Hani iki haftanın sonunda böyle bomba gibi gelirim diye düşündüm. Geçti. Güzel de bir iki hafta yaşadım. Ama o iki haftanın sonunda benim işlerim yoğunlaştı. Gelen işler o kadar fazlalaştı ki. Ee, yani ben oradaki e, kafa toplamayı videolara değil işlere yönlendirdim. Yani mecburen yönlendirmek zorunda kaldım. Çünkü çok fazla iş geldi. Kurumsal kimlik, sosyal medya yönetimi, işte logo tasarımıdır, şudur budur, broşürler, ufak tefek işler falan derken bir ton iş geldi. E bunları idare etmek biraz zordu. Yani hem onları idare edeceksin hem yeni video çekeceksin. Bunlar zor şeylerdi gerçekten. E ben de ne yaptım? Videoları biraz aksattım. Yani aksatmak durumunda kaldım daha doğrusu. Zorunda bırakıldım öyle. Bu şekilde Eylül ayına geldik. Eylül ayında benim işlerim biraz hafifledi. Artık video çekmem lazım dedim. Sonra aynanın karşısına geçtim, dedim ki yani Tuncer dedim, sen dedim kilo almışsın. Yani bu üç ayda özellikle Haziran'dan e, Ağustos'a kadar ben fazla bir kilo almışım. Yani vücudum ödem tutmuş benim yani bayağı bir şişmiştim. Dedim ki ben dedim bir zayıflayayım. Hani bir diyete gireyim, şok diyetine gireyim. Biraz dedim zayıflayayım. İnsanların karşısına, webcam'in karşısına öyle çıkayım. Çünkü hani belki izlerken hani şey demeyeceksin, kilolusun ya da kilomla ilgilenmeyeceksin bile. Sana sonuçta burada önemli olan ne? Bir bilgi. Ama ben kameranın karşısında hani nasıl görünmek istiyorsam, nasıl rahat etmek istiyorsam öyle çıkayım dedim ve kilomu verdim. Yani şu an bir on kilo e, kaybetmiş oldum Eylül ayından beri. İşte kilo verdim, biraz kas kütlemi arttırdım. Ama tabii ki evde yaptım. Spor salonu falan değil. E, ne yazık ki hani çok da fazla böyle bir kasım olduğu söylenemez ama evde olabildiğince kendi çabamla falan yapmış bulunmaktayım. Instagram üzerinden beni takip ediyorsanız da artık e, nasıl kilo verdiğimi de biliyorsunuzdur. E, çünkü ben bir ara şey paylaştım. Eski halim yeni halim diye. Aradaki o üç aylık farkı, iki aylık farkı falan göstermiştim. Öyle bir kilo verme muhabbetim oldu. İşte şu an kilomu da verdiğimi düşünüyorum. Tabii yine ufak tefek fazlalıklarım var. iki üç kilo falan. Onu vereceğim zaten. Onunla yana sıkıntı yok. Dedim ki artık ben hazırım. Video işte çekebilirim. Kamera karşısına da çıkabilirim dedim. Ve şu an beş ay sonra ilk videomu izliyorsunuz. Buraya kadar da izlediyseniz videoyu, dinlediyseniz beni çok teşekkür ediyorum. Yani benim sıkı takipçim sayıyorum sizi. Videoda da hani şu an ekranda görüyorsunuz. Fotoğrafta da işte diğer fotoğraflarda da çok kısa bir işlem göstereceğim. Yani çok fazla öyle uzatmayacağım konuyu. Öyle çok çok komplike bir şey anlatmayacağım. Ee, sadece beş ay sonraki ilk videom olduğu için kısa bir bilgilendirici bir video ve benimle alakalı bir video olmuş oldu bu. Ee, tabii ki önümüzdeki haftalarda falan e, video sayılarını falan artıracağım artık. E, çünkü şart. Yani kanal büyüyor. Biliyorsunuz da zaten. İzlenme, görüntülenmelerin falan artıyor. Yorumlar geliyor, e, like'lar çoğalıyor falan derken artık kanal bir büyüyüşe geçti. Zaten Ağustos ayında bir e, büyümeye geçmişti. O günden beri böyle eskiye göre daha fazla izleniyorum. Ve dedim ki artık ben video çekmeliyim. Yani kanala yönlenmeliyim artık. E bunun dışında Udemy e, düşüncem var. Udemy üzerinden de kurslar hazırlayacağım. Bununla alakalı da e, içerik paylaştım dedim. Yapacağım dedim. Yine bu süreç içerisinde yapamadım. E, onu da yapacağım. Ya birçok eksikliğim var aslında. Yani yapmam gereken o kadar çok şey var ki hani kafamda. E, bu süreçte yapamadım. beş aylık sürecim benim böyle geçti. Bir türlü hani bu dediğim gibi beş ayda bu düzeni oturtamadım ama bundan sonra işte daha dikkatli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde YouTube içerisinde videoları paylaşacağım. Udemy'ye de yöneleceğim. Tabii oradaki eğitimim paralı olacak ne yazık ki. Sizin için ne yazık ki diyorum. Benim için güzel bir şey. Sonuçta para kazanacağım ama bir yandan bir emeğin böyle artık karşılıklı olmasından yanayım. Yani ben YouTube kanalını bırakmıyorum. Yani işin biraz daha profesyonel kısmını Udemy üzerinden anlatacağım. Yani kurumsal kimlik ve markalaşma adına bir markayı nasıl oluşturursunuz? Ne gibi şeylere dikkat edersiniz? Bunları Udemy'den anlatacağım. Bu kursu da alırsınız. Bunun dışında da iki hafta önce bir podcast yayınım olmuştu. Hani şu an onu da açıklamalar kısmına koyarım linkini. Oradan podcast yayınımı Spotify üzerinden dinleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım şu an bu kadardı. Artık e, dediğim gibi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Şimdi eğitim videomuza kısaca başlayabiliriz.
Diyelim ki şöyle bir fotoğrafınız var bu kadrajda. Gökyüzü var, işte plajda ayak izleri var, burada insanlar var. Siz bunu kare bir şekilde Instagram'a atmak istiyorsunuz ama fotoğrafı kırpmak istemiyorsunuz. Yani fotoğrafın buradaki gökyüzü ve buradaki ayaklar kalacak. Hoşunuza gitmiştir. Yani sonuçta zevkler ve renkler tartışılmaz. Burada gökyüzünü beğenmişsinizdir, ayak izlerini beğenmişsinizdir falan. Bunları kırpmadan kare formatta Instagram'a fotoğrafı nasıl atar? Çok basit bir yöntem. Photoshop'un kendi eklentisi. Yani dışarıdan bir eklenti falan yüklemiyoruz. Photoshop'un kendi içerisinde olan bir şey bu. Şu işlemi yapıyorum. Şu sağ tarafta layer'ım background ya. Bunun kilidini açmam lazım. Çift tıklıyorum ve işlemi onaylıyorum. Background'dan şu an görmüş olduğunuz gibi layer formatına döndü. E bunu ben kare formatına getirmek istiyorum. Hiçbir şekilde kırpmayacağım. Klavyemden C tuşuyla crop tool'umu seçiyorum. Sonrasında şuradan birebir square modunu seçiyorum. Tıkladım ve biraz uzaklaşayım şöyle. Köşelerinden shift tuşuyla birlikte şöyle bir alan belirliyorum kendime. Şu şekilde. Tamam mı? Belirledikten sonra move tool'umu aldım. Fark etmiyor bu noktada. Şimdi bunu normal scale olarak büyütürsem şu işlemi yapacak. Kontrol trabzonla şu şekilde alt tuşuyla birlikte büyütüyorum. Tamam mı? Fotoğrafı görüyorsunuz ki komple bir büyüyor. Yani buradaki e, plajda koşan insanlar da bir deforme oluyor. Ben bunu istemiyorum. İnsanlar sabit kalsın istiyorum. Tamam mı? Şöyle uzaklaştım. Bir çift tıklayıp işlemi geri aldım. Yapmam gereken şey çok basit. Edit sekmesine tıklıyorum ve buradan Content Aware Scale seçeneğini seçiyorum. Çok mu şey oldu ya? Muhabbet kuşu gibi çıt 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 kaldım böyle. Neyse, tıklıyorum ve bu defa az önce transform işlemi gibi bir ekran geldi. Yani fotoğrafın köşelerinde böyle noktalar çıktı. Burada yapmamız gereken şey şu. Alt tuşuyla birlikte fotoğrafı büyüttüğünüzde görüyor musunuz? İnsanların falan sabit kalıyor. O kadar güzel bir eklenti ki, o kadar güzel bir kurgulanmış ki. Gökyüzünü, denizi ve plajı birazcık böyle fazla pikselleştiriyor ve sizin ortadaki modelinize neredeyse hiç dokunmuyor. Gördünüz mü? Hatta hiç dokunmuyor. Neredeyse değil, hiç dokunmuyor. Bu şekilde fotoğrafınızın kadrajını büyütebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. E biraz daha abartalım. Şöyle square modundan normal şöyle bir alalım. Hatta alt tuşuyla yapalım bunu. Şu şekilde yaptım. Fotoğrafım seçili. Edit'ten Content Aware Scale ve alt tuşuyla birlikte şöyle bir büyütüyorum. Büyütebildiğim kadar. Artık bana kalmış. Çok fazla abartırsanız, yani atıyorum fotoğrafınız az önceki gibi e, biraz böyle portre modundadır. Örnek veriyorum. Bunu genişletmeye çalışırsanız çok fazla iyi bir sonuç alamazsınız. Ama sonsuz, sınırsız büyütme işlemi diyorum ya burada. Yani fotoğraf bu şekilde çekilmiş olsun. Yani geniş bir ekranda, geniş bir açıda fotoğraf çektiniz. Bunu daha da büyütebilirsiniz. Bu yüzden hani sınırsız. Fotoğrafın yapısıyla alakalı sınırsız bir durum var. Hani şey demeyin sen clickbait yapmışsın falan diye. Benim fotoğrafım burada biraz daha portre modunda çekildiği için, e, dik formatta çekildiği için bu daha fazla büyüdüğünde ne yazık ki yani saçmalayacak bir durumda yani. O yüzden fotoğraf geniş açılıysa çok daha başarılı bir şekilde büyütmeniz mümkün. E peki bunu farklı fotoğraflar üzerinde deneyelim mesela. Şu fotoğrafı seçiyorum. Burada da kadın modelim var. Yine aynı şekilde background'dan çıkartıyorum. Layer'a getiriyorum. Ve buradan bunu biraz abartalım. Tamam mı? Şöyle biraz uzaklaşayım. Bunu kare formatına getirmeyeceğim. Şöyle abarttım.
Daha sonra Edit'ten Content Aware Scale'e tıkladım. Alt tuşuyla birlikte şöyle büyüttüm. Gördünüz mü? Benim modelime hiç dokunmuyor. Arka planda düz olduğu için, yani düz dediğim normal bir temiz bir gökyüzü var diyelim. Ve gökyüzünü hiçbir şekilde bana bozuk olarak vermeden neredeyse, çünkü çok fazla bir pikselleşme yok. Fotoğrafı çok başarılı bir şekilde genişletiyor. Burada hani Clone Tool'la e, doku kopyalama falan yapmıyorsunuz. Fotoğrafı bu şekilde genişletebiliyorsunuz. Ve buraya bir daha yazı yazabilirsiniz mesela. Hani atıyorum fotoğrafınız budur. Billboard yapacaksınız. Örnek veriyorum. Ama işte billboard'a uygun bir görsel değil. Yazıyı nereye yazacaksınız, ne yapacaksınız falan diye düşünürken bu seçeneği kullanmanız mümkün. Alt tuşuna bastım. Şöyle büyüttüm. Al sana bir tane billboard çalışması. Sol tarafa yazını yaz, sağ tarafa logonu koy, rahat rahat çalış. Böyle bir özellik yani, çok başarılı. E, işi biraz daha zorlaştıralım. Mesela burada daha bir yoğun piksel oranında fotoğrafım var. Yani ağacımı görüyorsunuz burada. Tabii bu fotoğrafta öyle çok fazla az önceki yaptığım şekilde, yani burada yaptığım şekildeki gibi e, bir işlem yapamayacağım. Burada abartmadan bir işlem uygulayacağım. Bu yüzden bunu zaten ben bozmuşum daha öncesinden. E, tekrardan background'a çift tıklayıp falan hani tekrar işlemi onaylamıyorum. Alanı büyüteceğim. C'ye bastım. Pardon, alt tuşuyla büyüteceğim onu eşit bir şekilde. Alt tuşuna basmazsam görüyorsunuz bir noktadan büyütüyor. Ama alt tuşuna basarsam eşit bir şekilde her iki taraftan büyütüyor. Abartmadan şu şekilde fotoğrafım iyi olacaktır diye düşünüyorum. Seçili. Edit'ten Content Aware Scale tıklıyorum ve fotoğrafımı alt tuşuyla birlikte şöyle maksimum düzeyde olacak şekilde büyütüyorum. Hani şu değil, tamam mı? Hani bu olursa kapıyı görüyorsunuz daha da büyüdü. Hani şöyle bu fotoğrafın maksimum büyüme oranı bu. Az önce demiştim ya, fotoğrafın yapısına göre bir durum bu. Yani sizin çektiğiniz fotoğrafın geniş açılığına göre, piksel yoğunluğuna göre sınırsız büyütmeniz mümkün. Sadece sizin fotoğrafınızın durumu önemli. İşlemi onaylıyorum. Tabii bunun kenarlarını biraz kırpabilirim. Alt tuşuyla beraber şöyle, tamam. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kısa bir video oldu. İşte dediğim gibi kendimle alakalı bilgi verdim. Kısa bir bilgilendirici video yaptım. Yani Photoshop'un güzel bir özelliğinden bahsettim size. Çok fazla bilinmiyordu galiba bu. Yani dün iki dakika falan baktım böyle e, YouTube'dan falan. Yani çok öyle Türkçe bir kaynak göremedim. Hatta hiç göremedim yani. Varsa da artık e, adamlar hakkını helal etsin. Haklarını yemiş olmayayım yani. Benim karşıma çıkan İngilizce kaynaklar oldu genelde. Ben de böyle bu şekilde basit bir işlem anlatayım dedim. Bundan sonraki videolarım istikrarlı bir şekilde gelecek. Yani şey değil, ben bundan sonra videoları bıraktım demiyorum. E, istikrarlı bir şekilde videoları düzenli olarak atacağım. Artık yani hazırım. Yani iş yoğunluğum olmazsa, herhangi bir sağlık problemim olmazsa inşallah e, düzenli olarak video atmayı planlıyorum. O zaman ben eğitim videomu burada kapatıyorum. Klasik bir şekilde daha öncekilerde de böyle kapatıyordum. Artık bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.